Hepinize selamlar olsun, sefalar getirdiğini. Lan bu olmadı, bu sempatik oyun girişi, pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kral Pençe. Bugün sizlere yeni bir videoda karşınızdayım. Kanalıma eğer abone olup like atarsanız bu tür videoların devamı gelir. Arkadaşlar bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Evet, Bedwars oynuyoruz. Eğer ileride ürün tanıtımları vesaire isterseniz ürünleri tanıtacağım, eşyaların nasıl çalıştığını anlatacağım. T'den yani daha doğrusu Minecraft'ı nasıl indirebileceğimi anlatacağım. Ve eğer Ekin'in hayatını bitirirsek Ekin'in hayatının son videosunda arkadaşlar sizinle beraber ne paylaşacağız biliyor musunuz? Sizinle beraber Ekin'in hayatının son videosunda Ekin'in hayatının mod paketini karşı iş yapacağım. Size mod paketini vereceğim. Ama bu mod paketini oynamak için e, başka bir şey daha lazım. Hadi o zaman videoya geçelim. Boom. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Hemen hızlıca gitmem lazım. Ee, arkadaşlar eğer ürün tanıtımlarının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Ee, ben e, iyice ilerledikten sonra e, yani iyice oyunumu oyunumu güzelleştirdikten sonra sizinle farklı etkinlikler yapmayı da umuyorum. Yakında canlı yayınlar gelecek. Ee, şöyle jump inişimizi yapalım. Ben adama gitmeden adam elendi. Evet, çok mantıklı. bir, iki, üç. bir, iki, hop bitti. Şöyle hoppala. Ben pembeye gidiyorum beyler. Hakkınızı helal edin. Pembeye gidemiyorum beyler. Hakkınızı helal edin. Bu arada beyler büyük ihtimalle kaybedeceğim. Neden biliyor musunuz? Şu Vincent denilen adam hile. Evet, bildiğiniz hile. Hile olmasaydı kazanabilirdim ama o adam hile. Hadi hadi geliyorum biz. Geliyorum pembe.
Beyler bir dakika. Beyler bir dakika. Bunu saymayın arkadaşlar. Beyler ben iki dakika pembeyi alıp geliyorum. Bekleyin. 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 Evet ben kaybettim. Evet ben kaybettim beyler. Of. Neyse arkadaşlar. Bu turu oynayacağız inşallah. Eğer kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Evet çok sevinirim. Evet arkadaşlar başladık. Bir dakika bu haritaya bir kestirmem lazım. Yok ya otuz iki yönüne gidilir mi? Eh, yok. Hemen şöyle dokuz on. Beyler hakkınızı helal edin. Oha! Neyse. Sarı arkadaşlar sarı yatağımı kırdı ama sonuçta aa kıramadı. Kıramadı. Vallahi kıramadı. Hızlı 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 hızlı, hadi hadi aslanım, hadi aslanım. Oha! T N T'ye ihtiyacım varmış. T N T'ye ihtiyacım varmış. Bunu öğrendim. Ee, tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, T N T, T N T, T N T. Ho! Ho! Evet arkadaşlar gidiyorum.
Koş koş koş. Evet. Hile değilim arkadaşlar. Vallahi hile değilim. Vallahi Allah belamı versin hile değilim. Ee, oha ben onu nasıl yaptım? Arkadaşlar ee, yorumlarda bir tane arkadaş P P'ni geliştir dediydi. O arkadaşın dili dert görmesin arkadaşlar. Evet dili. Her ne olduysa ondan sonra oldu. Ben nasıl şey yaptım ya? Tüm gücümle basıyordum abi ki ya. Of. Ready. Aa çıktı. Kırmızıya gidiyordum çıktı. Gerek kalmadı. Ver sarı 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 ver sarı. Heh, heh. Altın verdi. Tamam istediğim oldu. T N T. Ee, Pink'e gitmeyeceğim. Turuncu çık. Mora. Allah. Oha arkadaşın oku var ya. Bu oyunda en nefret ettiğim kişiler arkadaşlar ok kullanan kişiler ya. Ya korkuyorlar ya. Bak bunlar arkadaşlar korkakların teki ya.